Abi geldiler.
İyi akşamlar, hoş geldiniz. Sorularımızla başlayacağız.
Fosse, nem que fosse uma eliminatória a duas mãos e o empate servisse, mesmo assim, eu não, eu não jogaria para empatar, porque não faz parte da minha, da, do meu caráter, da minha natureza. Eu gosto de jogar sempre para ganhar e tento ganhar jogos sempre.
Ben hayatımda asla beraberlikten mutlu olmam. Bunun altını çizerek belirtmek istiyorum. Benim doğam bu şekilde değil. Benim yapımda yok beraberlikten mutlu olmak. Ben hep kazanmak isterim. Bu bazen mümkün olur, bazen mümkün olmaz. Ama futbolda şöyle bir durum vardır. Her şeyi kontrol edemezsiniz. Her şey sizin kontrolünüzde değildir. Bunu da benim de aslında kabullenmem gerekiyor. Asla ve asla mutlu değilim bu akşamki sonuçtan dolayı. Tabii ki üç puanla sahadan ayrılmak isterdim ve her zaman ben üç puan isterim. Durum ne olursa olsun. Ama şunun da bilincindeyim, biz daha yolun başındayız. Biz çok daha iyi olacağız. Çok daha kaliteli bir takım haline geleceğiz. Çok daha yüksek seviyeye çıkaracağız oyun kalitemizi. Dediğim gibi ben asla beraberlikle mutlu olmam. Hatta iki ayaklı bir eleme turu oynuyor olsak ve beraberlik bize yarıyor olsa bile ben kazanmak isterim o karşılaşmayı. Beraberlik benim karakterimde yok. Benim hedefim her zaman kazanmaktır.
E o Nani sobre um lado, o Sousa sobre o outro e o Topal a meio, com a intenção de controlarmos, de controlarmos a posse de bola, de termos linhas de passe interiores que nos permitisse controlar o jogo, sabendo que esta equipa joga muito, joga muito bola longa na ponta de lança, com segundas bolas.
Yani geçebilirim. Sabah olacak, soru sormayın.
kırk beş dakika iyi bir oyun ortaya koyduk. Gole kadar olan, yediğimiz gole kadar olan noktalarda pozisyonlarımız var. bir sıfır geriden gelmek zor. Fenerbahçe'nin ilk on bir ve dışarıda bekleyen oyuncular her an sonucu değiştirecek üst düzey bireysel kapasiteleri yüksek oyuncular. Van Persie iki top geldi, bir gol oldu. Böyle bir takıma karşı oynuyorsunuz. Eskişehir maçı kırk beşinci dakika sıfır sıfır, uzatma dakikaları iki sıfır. Yani sadece iyi oynamanız, iyi mücadele etmeniz yeterli değil. Skoru da yakalamak zorundasınız. Nihayetinde iyi bir maç ortaya koyduk. Deplasmanda üç puan, içeride Fenerbahçe, deplasman, içeride Fenerbahçe, iki maç dört puan. Bence oyuncularımızın e, lig başlangıcında ortaya koymuş olduğu geleceğe yönelik çalışmalarda pozitif, pozitif bir görüntü.